Herkese merhaba arkadaşlar, hepiniz videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte telefonumuzun hafızasını, bize yetmeyen hafızasını nasıl yükseltebiliriz, nasıl hafızayı temizleyebiliriz, buna bakacağız arkadaşlar. Bu arada videoya geçmeden önce aşağıdan kanala abone olur ve videoyu beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Şimdi yapacağımız işlemlere geçelim. İlk önce telefonumuzda yapmamız gereken işlem ön belleği temizlemek. Ön belleği temizlemek için yapmamız gerekenler çok basit arkadaşlar. Telefonumuzun ayarlarına giriyoruz. Buradan depolama kısmına giriyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada bizim depolama alanımızda kullanılan yerler gözüküyor. Kullanılan veriler gözüküyor. İşte görseller, videolar, belgeler şeklinde sıralanıyor arkadaşlar. Burada ön belleği temizlemek için yapmamız gereken şey, buradan ben Huawei telefon kullanıyorum. Sizde Samsung olur, başka bir Android telefon olur. Yine onlar için şu an ekranda gördüğünüz gibi şekilde gözüküyor. Direkt ön bellek kısmı gözükür. Şu an bende ön bellek kısmı gözükmüyor. Buradan temizliyorum. Buradan çöp dosyalara geliyorum. Gördüğünüz gibi sistem ön belleği karşıma çıktı. Burada yükleme paketleri diyor. Burada benim indirdiğim APK dosyaları karşıma çıkıyor. Bunlar silinmesin, bana lazım olabilir. Şu an size sadece ön bellek temizlemeyi göstereceğim. Diğer aşamalarda farklı şeyler de göstereceğim tabii ki. Gördüğünüz gibi bu ön bellek telefonumuzda hiçbir işe yaramayan bir dosya arkadaşlar. Mesela PUBG'ye yeni bir güncelleme geldi mi direkt açıyorsunuz oyunu. Açar açmaz karşınıza 2-3 tane video çıkıyor. Güncelleme ile alakalı. Güncellemeyi bildiriyor. Ondan sonra videoyu görüyor musunuz? Hayır. Videoda PUBG Mobile'in ön belleğine kaydediliyor ve siz bunu silmeniz gerekiyor. Çünkü telefonunuzun hafızasında boşu boşuna yer kaplıyor. Bunu yapmamız için sistem ön belleği kısmını buradan siliyoruz arkadaşlar. Bunu kesinlikle yapın. Haftada bir yapın arkadaşlar. Çünkü burası sürekli olarak doluyor. Bunu diyebilirim, bunu söyleyebilirim. İlk işlem ön belleği temizlemekti. Şimdi ikinci işleme geçelim. İkinci işlem de arkadaşlar telefonumuzda kullanmadığımız uygulamaları silmek. Play Store'dan indirdiğiniz uygulamalar için de geçerli. Veya telefonunuzda ön yüklü olarak, yani telefonu açar açmaz karşınıza çıkan uygulamalar için de geçerli. Şöyle göstereyim, mesela ben Play Store'dan uygulama indirdim diyelim. Çiçek sepeti o da ve bunu hiç kullanmıyorum diyelim. Bunun üzerine basılı tutarak veya götürerek silebilirim. Bu silinebilen bir uygulama. Fakat buradan geliyorum. Gördüğünüz gibi Google klasöründe Play filmler. Ben mesela uygulamayı hiç kullanmadım hayatımda. Bu benim işime yarayan bir uygulama değil. Buradan üzerine basılı tutuyorum. Gördüğünüz gibi kaldır kısmı yok. Veya sürüklüyorum, kaldır kısmı yok. Bu uygulamayı silemiyorum.
Fakat silmemizin tek bir yöntemi var. Bunu da göstereceğim şekilde yaparsanız bu uygulamaları telefonunuzdan silebilirsiniz, kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Bunları kesinlikle kaldırın. Bazı telefonlarda aşırıya kaçıyorlar hatta. Bayağı ön yüklü gelen uygulamalar var. Ve bunlar toplasanız 1 GB'ı geçecek uygulamalar. Benim telefonumda öyle yani. Sizin telefonunuzu bilmiyorum ama en az bir 500 MB temizlik garanti bunu yaparak onu söyleyebilirim. Bunları silmemiz için yapacağımız işlemler telefonumuzun ayarlarına girmek. Buradan sonra uygulamalara geliyoruz. Buradan da uygulamalara geliyoruz ve telefonumuzda olan bütün uygulamalar şu an karşımda arkadaşlar. Buradan kullanmadığım uygulamaları silmem gerekiyor. Diyelim demin örnekte de gösterdiğim gibi Google Play filmleri silmek istiyorum telefonumdan. Gördüğünüz gibi 67 MB bir yer kaplıyor. Bunu silmem için uygulamanın bilgilerine geldim. Buradan devre dışı bırak diyorum. Tekrar devre dışı bırak ve buradan fabrika sürümüyle değiştirmek istiyor musunuz diyor. Buradan tamam diyorum ve Google Play filmler tamamen telefonumdan kaldırıldı. Gördüğünüz gibi sadece 18 MB'a düştü. Uygulama 67 MB'lık uygulama 18 MB'a düştü. Bazı uygulamalarda direkt sıfıra iniyor hatta. Bu işlemi bütün kullanmadığınız uygulamalarda yapın. Hafızanız için gerçekten faydalı bir işlem olacaktır arkadaşlar. Şimdi diğer işlemimize geçelim. Diğer işlemimiz de arkadaşlar gerçekten bunu bazılarınız yapmaz, bazılarınız yapmak istemez. Ama gerçekten yani yapacakları için söylüyorum, gerçekten çok faydalı bir işlem diyebilirim. Eğer telefonunuzda çok görsel, video, fotoğraf varsa bunları Google fotoğraflarda saklayın arkadaşlar. Google fotoğrafların mantığı ise şu şekilde arkadaşlar. Telefonunuz Wi-Fi'ye bağlandığında çektiğiniz fotoğrafları kendi bulut sistemine yüklüyor. Ve sizin hesabınızda ömür boyu bu fotoğraflar kalıyor. Yani telefon değiştirdiniz, telefonunuz bozuldu, bir telefon değiştirdiniz. Eğer aynı Google hesabına girerek Google fotoğraflara girerseniz istediğiniz zaman istediğiniz şekilde fotoğraflarınız geri gelecektir. Wi-Fi'ye bağlı olduğunuz her zaman. 15 GB'lık bir alanı var arkadaşlar. Yani 15 GB saklayabiliyorsunuz. Bu gerçekten çok önemli diyebileceğim bir işlem. Bunu gerçekten yapmanız sizin faydanıza olabilir. Yani fotoğraf, telefonda fotoğraf ve video saklayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Dilerseniz diğer işlemimize geçelim. Diğer işlemimizde telefona çok APK uygulama yükleyen arkadaşlar için geçerli. Yani APK uygulama dediğimde internetten indirdiğiniz dosyalar, uygulama olarak indirdiğiniz dosyalardan bahsediyorum arkadaşlar.
Bu dosyaları indirdikten sonra telefonunuza kurduktan sonra silmeniz gerekiyor. Yoksa telefonunuzun hafızası dolar arkadaşlar. Bunu temizlemek için de telefonunuzun dosya yöneticisine girin. Bu size dosyalar uygulaması da olabilir. Buradan dosyalar uygulamasına girdim. Dahili depolama birimi. Burada benim telefonumda olan bütün klasörler gözüküyor. Ama internette indirdiğim dosyalar her zaman dolan klasörüne geliyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi benim burada indirdiğim APK dosyalarım bulunuyor. Bunları benim silmem gerekiyor. Çünkü telefonumda yer kaplıyorlar arkadaşlar. Bunları siz de silin. Ben şu an silmeyeceğim. Bunlar bana lazım dosyalar olduğu için. Bunları silin ki telefonunuzun hafızası dolmasın. Yani uygulamayı telefonunuza yükledikten sonra bu dosyalar sizin için atık oluyor arkadaşlar. Bunları silin. Şimdi de diğer işleme geçtik arkadaşlar. Telefonunuzun optimize edici bir uygulaması oluyor genelde. Çoğu telefonun oluyor. Stok Android olanların genelde olmuyor ama olanlar için bahsedeyim. Telefonunuzda bu temizleyici adında olabilir, optimizer adında olabilir. Benim telefonumda optimizer adında geçiyor. Bu uygulamalar gerçekten düzgün kullanırsanız faydalı olabilecek uygulamalar. Optimizer uygulamasına girdim. Gördüğünüz gibi telefonun burada durumunu bana gösteriyor. İşte burada drop zone alanını açabiliyorum. Virüs taraması, temizlik falan açabiliyorum. Pil sağlığını etkileyebiliyor. Bayağı faydalı uygulama diyebilirim. Fakat biz bu bölümde telefonumuzun hafızasını temizleyeceğimiz için buradan temizlik kısmına geliyorum. Gördüğünüz gibi bana burada uygulama verilerinden tutun WhatsApp temizleyicisine, WhatsApp'taki fotoğrafları dahi temizliyor. WhatsApp'taki fotoğraflar da eğer WhatsApp kullanıyorsanız çok önemli. Genelde arkadaşlarınızdan gelen önemli şeyleri telefonunuza biriktirmek istemezsiniz. Bunu da bu şekilde temizleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Mesela çöp dosyalar diyor. Ama tabi bunları silmeden önce bakın işinize yarayan bir şey var mı? Mesela burada çöp dosyalar diyor. Giriyorum. Bakıyorum burada benim işime yarayan dosyaları da silecek. Çöp dosya diyor ama bunların çoğu benim işime yarayan dosyalar. O yüzden silmeyeceğim. Mesela uygulama verileri diyor. Buradan uygulama verilerini silerseniz sizin uygulamada videonuz varsa, müziğiniz varsa çoğu şeyi siler. Ama burada seçme imkanı veriyor. Mesela ben bu Traffic Reader oyununun verilerinin işe yaramadığını düşünüyorum. O yüzden siliyorum. Car Parking'in işe yaramadığını düşünüyorum. O yüzden siliyorum. Ama buradan kalkıp benim video düzenleme uygulamamdaki verileri silersem, yani KineMaster'daki verileri silersem benim önceden çektiğim videoların hepsi silinecek. Hepsi gidecek arkadaşlar. O yüzden buna dikkatli bir şekilde yapın. Buradan silin ve temizleyin. Bu da telefonunuzun hafızasını arttıracak işlemlerden birisiydi. Bu videoda 5 farklı yöntemden bahsettik ve son olarak da bir bonus yöntem vermek istiyorum. Bu bazılarınız yapabilir, bazılarınız yapmaz ama size kalmış bir şey. Sonuçta para vererek yapıyorsunuz bu işlemi. Bir hafıza kartı alın arkadaşlar. Size ne kadar yeterli gelecekse. Bence fazla hafızalarda böyle 32 GB, 64 GB hafıza kartı kesinlikle almayın. Ne kadar veriniz varsa o kadarlık bir hafıza kartı alın derim. 4 GB mesela normal bir insanın verilerini saklaması için yeterli gelecektir. Çünkü bu 4 GB'lık alana siz uygulama atamıyorsunuz arkadaşlar. Sadece atabildiğiniz şeyler fotoğraflar, videolar ve müzikleriniz arkadaşlar. Ve onun dışında dosyalarınız varsa onları da atabilirsiniz. Fakat uygulamalar kesinlikle hafıza kartına geçmez arkadaşlar. Dediğim gibi hafıza kartı alırsınız. Dosyalarınızı hafıza kartına geçirin arkadaşlar. Ki telefonunuzun hafızası açılsın. Bu videoda sizlerle birlikte telefonumuzun hafızasını nasıl genişletebiliriz, nasıl arttırabiliriz bunlara baktık arkadaşlar. Umarım video işinize yaramıştır. Umarım beğenmişsinizdir. Eğer video işinize yaradıysa aşağıdan beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.